Bir başka anneyi takip ettim dostlar. Bakın şimdi ne göstereceğim. Şu aralıktan elimi sokmaya çalışacağım şimdi. İşte bakın neler var burada. Bebişler. Bir sürü bebiş. Öyle bir yere saklamış ki dışarıdan görünmüyor. Çok da iyi yapmış. İşte buradalar. Biz şimdi onlara da konserve getireceğiz bir kapta. Uygun bir yerden vermeye çalışacağız dostlar. İşte orman işlerine yedeklediğimiz mamalarla buralarda büyütmüş. Aferin bebişlerime. İçeriye doğru varlar. Sayılarını tam göremiyorum. Aferin bebişlere ya. Hemen konservelerinizi getireyim ben size. Şuradan önce elimi bir çıkartayım. Şöyle size dışarıdan göstereceğim. Hadi bulun bakalım. Şöyle de göstereyim. Orman, ormanın içerisinde bir kayanın altında. Çok da iyi yapmış. Araçtan bir kaba konserve doldurduk, getirdik. Kokuyu aldılar. Şu an mamayı bulmaya çalışıyorlar. Ve tabii benim sesimden de biraz ürküyorlar. Sayabildiğim kadarıyla dostlar 6 taneler. Buraya mamalarını bırakıyorum. Zaten anneyi dışarıda güzelce bir doyurduk. Artık buradan yolumuza devam edeceğiz. Onlar nasıl olsa mamanın kokusunu aldı. Onlar yemezse anneleri gelip yiyecek. Hadi bakalım. Görüşürüz. Böyle böyle alışacağız birbirimize. Hadi Allah'a emanet olun. Bakın. <laughs> Bilemiyorlar tabii daha. Öğrenecekler. Şöyle elimi yavaşça çıkartayım şuradan. Hadi görüşmek üzere çocuklar. Bizim yaramazlar yuvadan çıkmışlar. Sen ne kadar korkunç bir çocuksun. He? Senin ormanına geldik. Müsaade ediyor musun? <laughs> Hadi gelin bakalım. Üç kardeşler. Ne oldu ya? Ne oldu ya? He? Konserveler geldi işte, geldi geldi. <laughs> Aman aman sevinmelere bak. Aman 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 aman. Aman. Güzel çocuk, güzel çocuk. Gel gel, sen de çok güzelsin. En çirkinleri bu. Kızım hoş geldin. Şimdi buradaki annemizin de mamalarını hemen verelim. Bebişler konserve istiyorlar. Sen ne istiyorsun sarı çocuk? Hı? <laughs> Cilvelere bak. Cilveli.
Çok dümen yapıyor ele alınıyor.
Numaracı.
Ya bir alsaydım da bir sevseydim ya. Ya bir seveceğim.
Çok yaygara. Aman aman aman.
Gel kızım gel.
Bir de erkek olacaksın. Sen nasıl bir erkeksin ya? He? Allah Allah.
Gel hadi gel gel tamam al al gel.
Hadi gelin bakalım.
Hadi.
Hadi gel gel gel. Aferin kızım.
Yukarıda.
Şu fena şu. Hiç affetmiyor konserveyi. Diğerleri süt emmeye gitse de bu önce konservesini yiyor. Süt nasıl olsa garanti diyor yani. <laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun.
Maşallah hepsi de birbirinden güzel.
Dostlar, bebişler büyümüşler ama 6 tanesi olması lazım. Burada 9 taneden fazla var. Başka yavrular da var. Şu ormanın içinden çıkıp geliyorlar. Şuradan çalılan içinde. Ben hemen oraya çıkacağım. Oradan gel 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 gel. Bakın. Gel gel buraya, gel tombiş, gel tombiş. Bu başka bir annenin de olabilir. Gel evladım, gel bebişim, gel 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 gel. Yukarıdan aşağıya geliyorlar. Biz buraya konserve açalım. Ben buradan şöyle sürünüp ormanın içerisine gireceğim. Başka neler var bakalım. Diğerleri burada. Bunlar 6 kardeşler. Mamalar bitmiş. Mamalarını tamamlayacağız. Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. 2, 4, 7 tane burada. Bir tane orada 8. Bir tane de işte şurada Soner'in yanında 9. 3 tane fazladan gelmiş. Ya da birileri bırakıp gitti. Allah'tan anne herhalde sahiplenmiş onları. Siz arkadaş mı oldunuz hepiniz? He? Arkadaş mı oldunuz siz? Yuvamızın önüne hemen konserveleri açtık. Bir tanesi çok korkuyor. İçeriden yeni çıkıyor. İşte dostlar görüyorsunuz 9 tane. Burayı izleyenler biliyordur. 6 tane yavrumuz var. Bunları yağmurda, kardan önce kurtarmıştık. Burada yaşatmaya çalışıyoruz. Şimdi onlar karnını doyururken ben yukarıya orman içerisine gireceğim. Bakalım başka var mı? Bir kontrol edeceğiz. Hepsi yaşıt gibiler. Birbirinden de ayrılmıyorlar. Ne diyeyim dostlar işte. Durum bu. Hadi afiyet olsun bebişler. Siz karnınızı doyurun. Ben çevreyi bir arayayım. Evet dostlar, şu an ormanın içerisine girdim. Gidebildim her yere bakacağım. Ama başka ses gelmiyor hiçbir yerden.
Şimdi bakın ileride canlar var. Yukarılara doğru çıkıyorlar. İşte o yüzden biz orman kenarlarına mamalar yedekliyoruz. Yok dostlar, başka hiçbir yerde ses yok. Burada bu kadar yukarıda zaten olamazlar. Mutlaka ses verirlerdi. Geriye dönüyorum. Şimdi oradakileri en azından güvenceye alalım. Sonra tekrar geleceğiz. Bir daha kontrol edeceğiz. Bakalım neler olacak. Yok, buralarda başka yavru falan yok. İz de yok. Karnını doyuran buralara çıkmaya başlamış. İyi de yapmışlar. Yola çıkmaktansa ormanların içerisine gelmek iyidir, değil mi? Ama geceleri çok soğuk oluyor. Yuvaya girin, tamam mı çocuklar? Aferin benim bebişlerime ya. Bir tanesi de şuradan çıkmaya çalışıyor. Burada ağaç diplerinde yaşayacaklar. Yapacak bir şeyimiz yok. Daha sonra biraz daha büyüsünler. Ondan sonra anneyle alacağız. Değil mi? Hadi siz burada yatın. Ben diğer kardeşleri de bir kontrol edeyim. Şu tombalığa bir bakın, tombalığa. Sen fokmuşsun ya. Sen fokmuşsun. He? <laughs> Tısıl tısıl maşallah.
Tombiş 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 tombiş.
Hadi yuvanın içerisine.
Yürüyemiyor ki.
Şişko. Hadi geçin bakalım. Biz diğerlerini de tekrar yuvanın içine bir koymayı deneyeceğiz. Belki buraya gelmezler. Geceleri çok soğuk oluyor çünkü. Onları alıp gelelim. Yüreğim el vermedi orada bırakmaya. Hava kararıyor çünkü. Burada kardeş kardeş yatsınlar. 9'unu da yuvanın içerisine toparladık. Tekrar. Şimdi buralar size emanet. Sen bu kapıda bekle. Tamam mı? Dışarıya hiçbiri çıkmasın. Abilik yapsan onlara. Anlaştık mı? Çakır. Çok güzel gözlerin var senin ya. Kaçacaksın sen değil mi? Aferin, aferin. Hiçbiri çıkmasın. Hadi Allah'a emanet olun bebişler. Biz yolumuza devam ediyoruz. Bir paket daha mama koyalım. Tamam. Hadi görüşmek üzere.
Arkadaş, sen anneyle burada uyuyor muydun? He? He arkadaşım? Uyuyor muydun? Rahatsız mı ettik seni? Tamam, mamalar gelecek şimdi. Konserve getirdik sana. Güzel çocuk. <laughs> Bu da tek yavrumuz. O da annesiyle birlikte. İşte bu otağımızda yaşamaya çalışıyor. Tamam tamam, hemen getiriyorum. Hemen geliyor, hemen geliyor mamalar. Tamam. Mamaları doldurduk. Üzerine de konserve açtık. Şimdi bebişimiz karnını doyuruyor. Afiyet olsun. Bakalım şöyle döbüşler ne güzel olmuş döbüşler. Döbüşler döbüşler, işte kuyruk da böyle. Burası kuyruk düğmesi. <laughs> Hadi bakalım. Afiyet olsun. Buradaki bebişlerimizin de kontrollerini yapıyoruz. İşte buradalar. Yavaş yavaş gözleri açılacak. Hafiften ışık belirmeye başlamış. Kara çocuk gözünü açmış. Yerleri sıcacık. Buraya her zamanki gibi annemizin mamasını yedekledik. O da yanımızda gelip karnını doyuracak. Hadi bebişler, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bakın anne burayı kuş yuvası gibi yapmış. Aferin, yatın bakalım. Bebişlerimizi yine kontrol ediyoruz. Bunlar 9 taneler. O şiddetli karda kurtardığımız bebişlerimiz. Hepsi de sağlıklı çok şükür. Yuvaları da rahat ve kuru. Biz şimdi yuvanın üzerine tekrar branda getirdik. Bir kat daha çekeceğiz. Daha güvenli olsunlar. Annenin mamasını da verdik. Anne de dışarıda karnını doyuruyor. Hadi yatın bakalım yaramazlar. <laughs> Hadi Allah'a emanet olun. Bu da bizim tek yavrulu annemiz. Ona da otağı yaptık. Şimdi mamasını yedekledik. Yavrusu koynunda. Değil mi kızım? Burada sıcak sıcak yaşamaya çalışıyor. Hadi bakalım. Çok çekingen bir anne. Dikkat ederseniz yavrusunu korumaya çalışıyor. O yüzden fazla rahatsız etmeyeceğim. Maması burada. Hadi afiyet olsun. Görüşürüz. Buradaki anne ve yavrularımızın da yanına geldik. Üç kardeş annelerle birlikte yaşamaya devam ediyor. Mamalarını koyduk. Onlar da konserve yemeye başlamışlar. Sizi yaramazlar, büyüdünüz mü siz? Afiyet olsun. Şöyle paketi düzelteyim. Hadi, hadi. Dökülmesin. Güzelce doyurun karnınızı bak. Hadi afiyet olsun.
Allah'a emanet olun çocuklar. Görüşmek üzere. Bugün yine 4. yaşam alanımıza geldik. Tüm sahayı beslemeye çıktık. Çocuklarımızın mamalarını tamamladık. Bütün mamalıklarımız dolu. İşte sizlerle de paylaşayım. Hepsi tıkır tıkır karnını doyuruyor. Afiyet olsun çocuklar. Ne haber Çakır'ım? Yine burası dolu. Buraya hem mamalığın içine koyduk hem buraya koyduk. Ufaklıklar da buradan karnını doyursun. Kulübelerimiz burada. Karnını doyuran kulübelerinde yatmaya devam edecek. Hemen buradan diğer bölgemize hareket ediyoruz. Hadi afiyet olsun çocuklar. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını vermeye başlıyoruz. Mecburen buraya vermek zorundayız. Bunu defalarca açıkladım. Merak edenler bir önceki videolarımızı izleyip sebeplerini oradan öğrenebilirler. Uzun bir çizgi çekeceğiz. Hepsi rahatça karnını doyuracak. Tekrar mamalıkların içerisini dolduracağız. İşte sürü çok fazla. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İşte burada uygun yerlere tekrar çizgiler çekeceğiz. Önce bir rahatlasınlar. Yine dönüşte kontrollerini yapıp ilaveleri de yapacağız. Afiyet olsun çocuklar. Bu bölgeye de geldik dostlar. Burası rehabilitasyon merkezimizin ön tarafı. İşte canların yoğunluğunu görüyorsunuz. Hep söylüyorum 2000-3000 canla boğuşuyoruz diye. İşte ispatı burada yüzlercesi var. Sadece bir bölümünü tabii paylaşıyoruz. Bir de şehrin güney kısmı var. Bir de orman içlerinde farklı bölgelerde var. İşte durum bu. Buraya da hemen bir çizgi çektik. Tekrar bir daha bir paket daha açacağız. Ondan sonra mamaları yedeklemeye başlayacağız. Biz akşam yemeklerini veriyoruz bugün. Hadi bakalım. İşte dostlar. Buradaki mamalığımızı doldurduk. Otomatik suluğumuz burada. Taze taze sularını içiyorlar. Yazın bunları daha da yaygınlaştıracağız inşallah. Şöyle sürümüzü bir kez daha göstereyim. Buradan başlıyor dostlar. Şöyle devam ediyor bakın. Şöyle yaklaştırarak izletmeye çalışacağım sizlere. İşte aşağıya kadar devam ediyor. Bu kadar yoğun. Bir kısmı da karnını doyurdu.
Yuvaların olduğu bölüme geçti. Şimdi aşağı ineceğiz. Soner kardeşimiz oradaki mamalığı dolduruyor. Yine kulübelerimizin olduğu alandaki yemliklerimizi de tamamlayacağız. Hadi bakalım, afiyet olsun çocuklar. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını verdik. Bolca önce buraya bir çizgi çektik. Tekrar tekrar açıklıyorum. Başka çaresi yok. Bir an önce rahatlasınlar. Ondan sonra mamalıkları dolduruyoruz. İşte hepsi yeniler dahil karınlarını doyuruyorlar. Hiçbiri açıkta kalmayacak, aç da kalmayacak. Kulübelerimiz yine orada. Şimdi de mamalıklarımızı tamamlayacağız. Hadi bakalım, afiyet olsun. Gördük, geldi mi? Güzel çocuk geldi mi? Hepsi sevgi aç dostlar. Mama getirmeniz de şart değil. Gelin hiç olmazsa sevginizi şu çocuklarla paylaşın. Yemliklerimizi de dolduruyoruz. Her yemliğimize bir paket mama açıyoruz. İşte bu kadar. Hadi afiyet olsun. Şimdi diğerini de tamamlayacağız. İki mamalığımızı da ağzına kadar mamayla doldurduk dostlar. Burada mamaları var. İsteyen buradan yiyebilir. <laughs> Bu Soner'i sahiplendi. <laughs> Hatta araca binmeye çalışıyor garibim de hangi birini eve götürelim. Onların evi burası. Bir kısmı burada karnını doyuruyor. Yine burası da mamayla dolu. Acıkan gelip buradan karnını yiyecek. Buradan da kulübelerimiz var. İsteyen canlar da orada üşüdüğü zaman yatabilecekler. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını verdik. Bölge bölge tüm sahaya ulaşıyoruz dostlar. Şimdi onlar da karınlarını doyurmaya başladılar. Hadi bakalım, afiyet olsun. Aferin bebişlere. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamaları tamam. Tamam tamam, oyunu bırakın da karnınızı doyurun. Yaramazlar. Bir kısmı burada karnını doyuruyor. Diğerleri de Soner abilerini takip ediyor şimdi. Hadi afiyet olsun çocuklar. Bolca mamanız var. Doyurun karnınızı bakalım.
Burada da bebişlerimiz var. Onların yanına geldik. Şurada çikolatamız var. Kahverengi, koyu kahverengi. Soner annenin konservesini veriyor. Bebişler de fırsattan istifade süt emmeye başladılar. Tombikler. <laughs> Sizi yaramazlar yaramazlar. Bir anneye rahat bırakın ya. En akıllısı sen misin? He? Yaramaz. Şu manzaraya bakın mutluluğa. Afiyet olsun. Sen tembel kaldın. Hadi bakalım, görüşürüz. Bir farklı bebişlerimizin yanındayız. Bunları da hatırlayanlar vardır. Bir hafta kadar önce o karda doğum yapmıştı anne. İşte buradalar. Şöyle bakalım. Bir. İyi. Yatıyor musunuz siz ya? Yalamaçlar yalamaçlar. Üst üsteler. Sağlıkları yerinde çok şükür. Sizinle paylaşayım dedim. Anneyi dışarıda doyuruyoruz. Çirkinler. Of, of. İşte buradalar. Girdiğim yer çok sıkıntılı, dar bir yer. Ben de zorlanıyorum burada durmakta ama biraz bebişleri seveyim dostlar. Buradan şimdi şehrin kuzey bölgesine geçeceğiz. O yüzden acele etmeye çalışıyorum. Hadi bakalım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını veriyoruz. İki taraf da boşalmış. Her tarafı dolduracağız. Sakin sakin ol bakayım. Tamam tamam, hepinize yetecek kadar var. Buraya bol bol mama yedekliyoruz. Tamam tamam işte. Acıkınca bunu yapıyorlar. Doyunca sakinleşecekler. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Bu yavrularımız kalan iki taneler. İki kardeşler. Bu anneleri. Şimdi onu biraz tutuyorum. Bebişlerimiz konserve yesin diye. Diğerlerinin mamalarını yedekledik. Kuru mamalarını. Önce bebişlerimiz doysun. Ondan sonra diğerlerine müsaade edeceğiz. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Bu bizim kızımız. İşte kısırlaştırdık. Sağlığına da kavuştu. Yanına da geldi. Geçen göstermiştim onu. Beni gördüğüne çok seviniyor, bizi gördüğün için. Güzel kızım. Bunu geçen kış o karda büyüttük. İki kardeş sağ kaldılar.
Bir tanesi orada. O erkek. Önce dişileri kısırlaştırıyoruz dostlar. Doğumu engellemek için. Sonra diğerleri. Acıkmışlar. Yavrular da geliyor. Şimdi diğer çocuklar da gel gel gel. İşte sesimizi duyan ormanlardan çıkıp geliyor. Onların karınlarını bir doyuralım. Ondan sonra yedeklemeler yapacağız. Gel gel sen de gel. Yaramaz. Gelin bakalım bebişler. Geldik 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 geldik. Bunlar bizim o kurtardığımız bebişlerimiz. Ne yapıyorsun? Sen hani çok korkuyordun. <laughs> Yakışıklılar. Gelin bakalım çocuklar. Şurayı kapatacağım. Buraya. Gel kızım, gel kızım. Neredeymiş benim güzel kızım? Neredeymiş? Neredeymişler? Güzel güzel kızım. Sen eskilerdensin artık, kocamansın. Bu bitterlerden. Hadi bakalım. Şimdi mama zamanı. Gelin bakalım buraya. Bu bizim annemiz. Buradan ayrılmamış, iyice alışmış. Çok şükür kurtuldu o da. Sen nasılsın güzel kızım? Şu kuyruğa bakın. <laughs> Aferin benim kızıma, aferin benim kızıma, aferin sana, aferin sana. Şimdi biz buraya hemen mamalar koyacağız. Üzerine de konserve açacağız. Güzelce karnınızı doyuracaksınız. <laughs> Dur, dur oğlum, beni düşüreceksin, sen düşüreceksin. Yalamazlar. Hadi bakalım. Kuru mamalarını koyduk. Şimdi üzerine de güzelce konserve koyduk. Bol bol karınlarını doyursunlar. Seni yaramaz. Bu yaşına girecek neredeyse. Hala konserve peşinde geziyor. Gelin bakalım. Hepsini doyuracağız dostlar. Hiç merak etmeyin. Yuvalara mamaları da yedekleyeceğiz. Bebişlerimizi kontrol ediyorum. Hepsi burada. Çok şükür. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Bugünkü beslememizde bizlere mama desteğinde bulunan İsviçre'den Güldem Karadeniz, Andrea Wittmann, Martin Wittmann, Erich Wittmann, Heidi Wittmann ve Andrea Mura çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin. Burada iki tane bebişimiz var. Anneleri de var bunların. Burada yaşıyorlar. Otağları var. Şimdi çıkıp yanımıza geldiler. Mamalarını verdik. Karınlarını doyuruyorlar. Afiyet olsun.